Ya Bursaspor zaten normal bir durumda değil ki. Yani e, yapılacak o kadar çok şey vardı. E, işte ödenecek, FIFA'ya ödenmesi gereken paralar. Bursaspor'umuzun ödemedi. İnsanlar için çok bir şey değil ama üç puan demek. Arkadan tahtayı açtırmadın, altı puan demek. Arka arkaya geldiği zaman dokuz puan demek. Bu Bursaspor'un idamı demek. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın almış olduğu Cumhurbaşkanlık kararnamesiyle ilgili ne valilik ne bir başka tarafın yapabileceği pek bir şey olduğunu düşünmüyorum ama e, Bursaspor çok bir zor bir sürece girdi. E, ödemeler var. Kongre uzadıkça daha çok daralıyor. Yapılacak işler var. E, burada ne var? E, kongre üç ay sonra yattı. üç ay boyunca ne olacak? E, bunları bence çok düşünmek lazım. Önümüzde FIFA ile ilgili ödenmesi gereken bir yirmi bir milyon gibi bildiğimiz kadarıyla bir rakam var. İnanılmaz önemli bir rakam. Olmazsa üç puan gitti. E, şu anki yönetim e, yirmi altısı galiba bildiğim kadarıyla, yanlış söylemememle beraber imza etkisi doluyor. İmza etkisi dolduğu zaman transfer yapamayacak belki. E, bu yirmi bir milyon ödenecek mi? Şu anki mevcut başkan bu parayı ödeyecek mi? Bunlar hep muamma. Ben diyorum ki buradan e, tüm başkan adaylarına sesleniyorum. Şu an FIFA'ya yapılacak ödemeyle ilgili pandemiden dolayı ödeme yapamıyoruz. E, genel kurul yapılamıyor. Ne olacak yani? üç puan eksiyle başlayalım mı? Bunu kabul mü ediyorsunuz? Ya da kabul ediyorlar mı? Mevcut başkana soruyorum, diyorum ki hazır mı paranız, ödeyecek misiniz? Ödeyeceklerse okey, bekleyelim yeni e, genel kurulu. Ama eğer ödeyemeyeceklerse bu süreç işte on günse yirmi gün gibi rakamsa, ya burada şunu yapalım, birleşelim, tüm başkan adayları bu parayı ödeyelim. Hani sosyal medyada e, çok kale almamakla beraber yazılar geliyor. Şunu yapalım, hani o ödeyecek mi bu parayı, getirelim kulübe parayı verelim, tüm başkan adayları bu borçları ödeyelim. Ben bunu teklif ediyorum. Ha, yok e, ben başkan adayı olmadan para veremem dendi. Ben ilk önce öne, önemli çok bu çünkü e, FIFA'ya ödenecek yirmi bir milyondan bahsediyorum. Ben parayı ödemeye hazırım. Bunu banka bloke çeki olmak dahil ya da divan kuruluna parayı teslim etmek dahil. Başkan olayım, parayı hazır etmeye razıyım.
Ama ben diyorum ki e, sadece parayla kulübü satın alıyormuşuz gibi anlaşılmaması adına üç arkadaş birleşelim, parayı ödeyelim. Ha benim hiç kimseye ihtiyacım yok. Diğer üç arkadaşa da ihtiyacım yok. Ama şurada yanlış anlaşılmaması adına, yani parayla sanki başkan oluyormuşuz gibi olmaması adına, centilmenlik adına üç başkan birleşsin, bu paraların ödemesini daha şu andan hazır etsin, ödesin. Çünkü önemli. Çünkü arkadan hepimizin görüyorum vermiş olduğu basın toplantısında e, ben yirmi bir milyonu FIFA'ya da ödeyeceğim. E, tahtayı da açtıracağım. Herkesin beyanları bu yönde. Madem beyan verirken e, düşünmeden vermiyoruz. Hepimizin bir e, yol çizgisi vardır. Ben hazırım. Diğer yönetici arkadaşlarımız da hazırsa divan kuruluna gidelim. Paramızı teslim edelim. Ya da bank, para hazır olmadığı gibi e, şeyler olmaması adına, yorumlar olmaması adına banka bloke çekiverelim. Sıkıntı yok. Banka ödemezse ben ödeyeceğim desin. Herkesin ki burada ciddiyeti anlaşılsın. E, bunu bir hem insanların ciddiyetini anlamak adına e, bu yorumları yaparken, çünkü çok yorum geliyor dışarıdan. E, bu da bizim için önemli diye düşünüyorum. Tüm başkan adayları için, sadece kendim adına demiyorum. E, diğer başkan adayları adına da konuşuyorum. E, ay sonu gibi takriben elli milyona yakın bir para ödenmek zorunda. Yani yöneti, şu an tüm yönetimler düştü. Yapılacak tüm kongreler düştü. Tekrar yönetim listeleri oluşturacağız. Tekrar bir e, herkes kendi kadrosunu hazırlayacak. Ya bunu hep ileri tarihe atıyor. Zaten Bursaspor'un kapıda olan işleri var. Bir tane de size bir sürpriz vereyim. Bursaspor'a yarın İngil- İngiltere'den futbolcu ve menajeriyle beraber saat beş gibi otelimizde misafir edeceğiz. Bu arada eski futbolcumuz Ferma, Fernandao ile bir anlaşma sağladık. Hafta içi onları zaten otelimizde ağırlayacağız. E, tüm basın mensupları ve e, Bursa kamuoyuyla paylaşacağız. Her şey inşallah güzel olacak ama e, zor bir süreçteyiz. Her şey Bursaspor için diyorum.
Var mı diye sormuş.
Bizim her şeyimiz altyapı. Altyapı olmadan biz futbolcu değerleri adına, futbolcu yetiştirmek adına e, her şeyimiz altyapıdan geçiyor. Zaten altyapının zemini inanılmaz lüks, inanılmaz kalite, inanılmaz başarıyı sağlayabilmek adına oraya tüm e, Özverimizi o tarafa doğru kaydıracağız. Çünkü altyapıdan yetişen gençlerimiz gördüğünüz ki geçen sezon onların alınlarından öpüyorum. İnanılmaz mücadele etti. Bizi ayakta tuttu. Onlar bizim her şeyimiz. Altyapısız olmaz. Sponsorluk dahil. E, tabii bunlar zaten e, projelerimizin içerisinde e, T O K statı da var. Yani Timsah Arena'nın isim hakkını çok değerli bir şekilde e, pazarlamak var. Bu bir kere olmazsa olmazımız. Ama ben birçok şeyi kendi cebimden çözeceğim ve e, ondan sonra kamuoyundan diyeceğim ki arkadaşlar ben işte taşın altına gövdemi koydum. Siz de parmağınızı koyun. Ondan sonra insanlardan destek isteyeceğim. Bunu her seferinde dekare ediyorum. Yönetimde olmadığımız için sadece bunlar teklif aşamasında kalıyor. Biz yapmış olduğumuz projelerimizin içerisinde zaten Timsah Arena'nın alttaki dükkanlarla ilgili orayı bir A V M'ye çevirelim. Ön tarafını e, bir pazar alanı yapalım. İşte oraya oto yıkamalar yapalım paramatikli gibi, hatta Özlüce tesislerin önüne de olabilir. Bunları hepsini defalarca söyledim. Zaten olmazsa olmaz bunlar.